Merhaba astroloji Evreni sakinleri. Yine ben geldim. Allah beni nasıl biliyorsa öyle yapsın vallahi. Şimdi yaptığım kayıtları izlerken fark ettim ki Mayıs ayının burç yorumlarında terazileri unutmuşum. Çok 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 özür diliyorum teraziler. Ay, affedersiniz. <laughs> Birden mesaj geldi ekrana. Çok özür diliyorum. Ve aşk olsun diyorum. İnsan bir söyler. Kız bizi unuttun, Allah seni ne yapmasın der insan yani. Hemencecik kısa bir yorum da sizlere yapıyorum arkadaşlar. Ve çok özür diliyorum gerçekten. Yorgunluğuma verin. Affedersiniz. Evet, terazi ve yükselen teraziler Mayıs 2021 yorumlarında terazi ve yükselen teraziler. Mayıs'ın 8'i 9'u gibi hareket ve konuşmalarınıza dikkat edin, eylemlerinize dikkat edin. Hayati önem taşıyan bir konu ve konumda trafik kazası niteliğinde bir pot kırabilirsiniz. Bakın, trafik kazası geçireceksiniz demiyorum. Trafik kazası niteliğinde bir pot kırabilirsiniz. Bunu da toparlaması çok zor. Yani aileniz, arkadaşlarınız çok destek olacak ama bu size maddi kayıplara sebep bile olabilir. Kadersel bir nokta yani. Çok dikkat edin. Özenli davranın. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Hareketlerinizi kontrollü yapın. Kontrol edin. <laughs> Peş peşe mesajlar geldikçe ben <laughs> doğuluyor diye kaldım. Özür diliyorum. Ve konsantrasyonunuzu ailenizle beraber, sevdiklerinizle beraber hızla toparlarsanız bir nebze durumu toparlama ihtimaliniz olabilir. Özür dilemeyi bilmek gerekir. Kalp yapmayı, kalp onarmayı bilmek gerekir. İnsanız, hepimiz hata yapabiliriz. Bu durumu toparlayabilirseniz bu şekilde toparlayabilirsiniz. Eğer gurur yaparsanız aman ne yapayım şöyle böyle, dediğim gibi maddi konularda bile kayıplara yol açabilir bu kıracağınız pot. Kadersel dönüm noktanız olabilir. Evet, teraziler bu kadar <laughs> yorumu ben gözümden kaçırmışım. Çok özür diliyorum. Beni affedeceğinizi umuyorum. Böyle kaçırdığım noktalar olursa da beni uyarı verin diyorum bir zahmet. Ve sizin videonuzu ayrıca ekleyeceğim. Bu kadar. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize dikkat edin diyorum. Ben de yoğun olduğum için böyle peş peşe çekmek zorunda kaldım videoları. Ne olur kusura bakmayın. Sonraki aylar yine normal bir seyre döner inşallah diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.